Tespit T V'den herkese merhabalar. Değerli dostlar, size bu yayında Avrupa'dan bazı tecrübelerimi ve gözlemlerimi aktaracağım. Ee, şimdi iki bin on altıda on beş Temmuz olayları yaşanıp suçsuz yere K H K ile ihraç edildiğimizde acı yaşadık, haksızlıklara maruz kaldık. Gerçekten insanın e, tüm emeklerinin çalınması, bir gecede yargılanmaksızın e, suçlu ilan edilmesi ve ihraç edilmesi insana çok ağır geliyor. Fakat süreçte e, bir şekilde yurt dışına gelip buradaki hayatı gözlemlediğimde ve e, değişik bir ortamı tanıdığımda dedim ki aslında bunlar farkında olmadan bana iyilik yapmışlar ve keşke ben kırk yıl önce buraya gelseydim diye düşündüm. E, şer zannettiğiniz şeylerde hayır vardır deniyor ya bizim inancımızda. E, nasıl mı? Şöyle ki buraya baktığımda insanlar e, birbirlerine karşı, düşüncelerine, inançlarına karşı saygılı oldukları gibi çevreye karşı da fazlasıyla duyarlılar. Hayvanlara merhametliler. Örneğin bir gölete gittiğinizde orada bir sürü yabani ördek, değişik böyle cins kuşlar, büyük kuşlar rahatça dolaştıklarını, insanların yakınına kadar gittiklerini görürsünüz ve insandan korkmuyorlar. Yabani geyik yola çıkabiliyor. Ee, hele tavşanlar mesela rahatça şehir içinde e, tesadüf edebiliyorsunuz. Evler iki üç katlı, bahçeli, yüksek yüksek binalar yok. Ee, her alanda, her, tüm Avrupa'yı baştan başa dolaşacak şekilde bisiklet yolu yapmışlar. Hatta bazı yerlerde çift gidişli, gidiş ve dönüşlü bisiklet yolları. Hiç motorlu taşıtlarla karşılaşmaksızın e, orman içerisinde gezilecek yerler yapmışlar. Spor alanları. E, bunları görünce gerçekten bizim ülkede insana verilen değerin e, hatta sadece insan değil, canlıya bile değer verilmediği, hayvanların, e, bitkilerin, ağaçların ne yazık ki e, bu, bu zulümden, bu e, paylarını aldıklarını üzülerek görmekteyiz.
Örneğin dün hava güzeldi, bisikletimle dışarı çıkıp gezeyim dedim. Baktım yaşlı insanlar bisikletleriyle gezintiye çıkmışlar. Koşu yapanlar var, biraz daha ileride futbol oynayan gençler var. Televizyonda gördüğümüz o beyzbol sopasıyla to oynanan bir top, kafalara böyle değişik kasket geçiriyorlar. Böyle eğlenceli bir futbol oynuyor gençler. Biraz daha ileride aileler e, göletin etrafına oturmuşlar çocuklarıyla beraber. Yani o kadar güzel bir tablo ki hafta sonu insanlar spor yaparak geçiriyorlar. Yani birbirlerini yiyerek, gereksiz politikayla veya e, gereksiz düşüncelerle insanlar e, hayatlarını heder etmiyorlar. İnsana saygının, e, saygıyı Avrupa'ya geldiğinizde anlıyorsunuz. Örneğin yaya geçidin, yaya geçidinde e, trafik ışıkları yoksa uzaktan araba duruyor. E, hatta hemen gelip e, sizin böyle burnunuzun dibinde durmuyor korkutarak. Böyle yirmi otuz metre mesafeden yayayı görür görmez e, yaya geçidine yaklaşmışsanız duruyor. Öncelik zayıfın. E, hele bisikletli, mesela bisikletlilere e, yeteri epey saygı gösteriliyor. Onun bir buçuk metre mesafesinden e, ke, uzağından gitmek zorundasınız. Düşebilir denilerek. Yani öncelik güçlü olanın değil, zayıfın. İnanır mısınız? on sekiz ay boyunca klakson sesi duymadım. on sekiz ay. İnsanlar mesela ışıklarda korna vesaire sesi yok. Geceleyin korna yok. Sabah, akşam dokuz on olunca insanlar yatıyor. Ee, sabahleyin ama beşte kalkıp işe gidiyorlar. Marketler yedide açık. Ee, bir diğer çok dikkatimi çeken bir husus, makam arabası görmedim. Halbuki Almanya'da on sekiz kadar eyalet var ve bir sürü her eyaletin başbakanı var. Ee, bizim İstanbul'da mesela akşam trafiğinde görüyorsunuzdur. Trafik kilitlenmiş ama güvenlik şeridinden çakar arabalarla geçen haddi hesabı yok. Onlar hepsi polis mi değil? Yani görevli olmayan insanlar, partili yandaşlar, müteahhitler vesaire çakar takıyorlar. Siz orada trafikte bunalırken sağdan size dat dat çalarak polis e, sireni e, ve tepeye tepe lambası, mavi kırmızılı lambalarla oradan geçiyorlar. Yani burada bir tane ne o şekilde bir öncelikli bir yol e, Öncelikli böyle araç kullanan rastladım ne de makam arabasına. Halbuki bir sürü büyük şehri de dolaştım. Sadece resmi araç olarak ambulans ve polis arabası. Bunları gördüm. Değerli dostlar, e, örneğin pandemi sürecinde de gözlemleme imkanım oldu. Pandemi sürecinde dükkanı kapatan iş yeri ve esnaflara e, ben bir ikisiyle görüşme imkanı oldum. Dedim ya ne yapıyorsunuz? Bir zararınız karşılıyor, karşılanıyor mu? Dedi ki ne kadar e, her ay ne kadar satış yapmışsak onu bildiriyoruz ve o para kadar hesabımıza yatırılıyor. Yani görüyor musunuz? Dükkanlar kapatılıyor ama esnaf mağdur olmuyor. İşçilerin maaşı ödeniyor bir yer kapanmışsa. Zaten işsizlik ödeneği neredeyse Türkiye'deki bir e, yüksek seviyedeki bir bürokratın maaşı kadar. Memuru bırakın, e, bir mülteciye, buraya gelen bir mülteciye verilen yardım ve gösterilen e, insani değeri size anlatırsam inanın belki çoğunuz gelmeye çalışırsınız. Örneğin oturum kararı aldınız, ilticaya başvuruyorsunuz, işte zulümden kaçtım diye e, geliyorsunuz, baş müracaat yerleri var, başvuruyorsunuz. Sizi e, ger- gerçekten doğru söyleyip söylemediğinizi test etme açısından neticele, prosedür neticelenceye kadar bir e, bir yerde misafir ediyorlar. Ve misafir ettikleri sürece yiyeceğiniz, içeceğiniz, her şeyiniz veriliyor ve size cep harçlığı veriliyor. Harçlıksız kalmamanız için. E, dil, dil kursları oluyor, e, giyecek yardımı yapılıyor. O, e, diyelim kabul edildi ve e, iltica talebiniz onaylandı. Bu sefer ev tutma hakkınız oluyor. Kirasını devlet ödüyor. iki üç yıla kadar. E, su parası, ısınma parası ve her ay bir kişi için dört yüz kırk euro kadar size yardımda bulunuyor. Yani üç dört kişilik bir ailenin eline bin beş yüz euro kadar para ve para geçiyor. Mülteci bir kişiye. Bu parayı Türkiye'de birinci sınıf hakim alıyor mu bilmiyorum. Yani bir valinin maaşı bu kadar olduğunu sanmıyorum. Yani bu sadece mülteciye gösterilen değer. Asgari ücret bin altı yüz euro. Türkiye'deki parayla vurduğunuzda on sekiz bin lira. Ve bin, bin euro ile Türkiye'de elli altmış bin liralık bir arabayı alabiliyorsunuz. bin euro ile.
Niye? Çünkü insanlar burada devlet arabadan veya e, böyle tüketimden vergiyi almıyor, kazanandan alıyor, zenginden alıyor ve e, böyle söke söke alıyor. Burada en büyük suç vergi suçu. Ama insanlar seve seve vergiyi veriyorlar. E, niye? Çünkü devlet de bol bol dağıtıyor. Dağıtmasını da biliyor. Yatırım yapıyor, dinlenme alanları yapıyor, parklar yapıyor. İşsiz kaldığınızda işsizlik ödeneği mağdur olmuyorsunuz. Yaşlandığınızda veya sakat kaldığınızda, mesela benim bir yargıç arkadaşımın e, oğlu sakat. Diyor ki ben Türkiye'de hakimken e, özel sandalye almam gerekti. dört bin beş yüz euro kadar. E, çocuğu e, böyle yüzde doksan sekiz özürlü, yani e, teprenemiyor. Devamlı böyle şey yatar vaziyette. O özel sandalyeyi diyor devlet bana ödemedi ama burada geldiler, ölçüye aldılar ve yaptırdılar. Hatta onu arabaya koyabilmek için özel rampa yaptıracaklar arabama. Özel rampa, altı bin euro tutan rampayı belediye biz yapalım dedi. Anne baba zorlanıp onu çocuğu koymasın diye, on dört yaşında çünkü biraz ağırlaşmış. Ve diyor sabahleyin dokuzda geliyorlar o özürlü oğlumu iki öğretmen alıp kursa götürüyorlar. Saat dörde kadar ona yüzmeye varıncaya kadar e, müzik, değişik değişik kurslar veriyorlar. Yani bir insana verilen değer. Burada zayıf çok güçlü. Ama maalesef ülkem öyle mi? Ülkede güçlü olan haklı, haklı olan zayıfsa güçsüz. Ben bunları görünce değerli dostlar hakikaten hani hem ülke adıma, adına üzüldüm hem de ya Allah'a şükür iyi ki gelip bunları görme imkanım oldu. Keşke kırk yıl önce gelseydim dedim. Yani kırk yıl düşünün, sadakatle ülkenize çalışmışsınız. Bin bir emekle yatılı okullarda okudum. Hatta çalışarak üniversitede sekiz saat bir yerde çalışıyordum. on iki sekiz arası resepsiyonda çalışıyordum. Çünkü Otelcilik Turizm Lisesi mezunuyum. Sabahleyin de kalkıp okula gidiyordum. Yani o zor koşullarda böyle uyuk, uykulu, uykulu uykulu derslere giriyordum. O zor koşullarda okudum. Fakat bir hırsız geldi bir gecede kırk yıllık emeğimi gasp etti.
Ve hakim savunma bile almadan sizi hakimlikten atıyor. Hakimliği başarılı halde yaptığım halde tüm terfilerim mümtaz. Üç adet kitabım var. Hakimler kitaplarıma bakarak e, karar veriyorlar. Sadece ben değil, benim gibi iki yüz binden fazla insan, bir sürü iş adamının mal varlığına çöküldü. Akın İpek'in, düşünün, adam Türkiye'nin sayılı zenginlerinden ya da İstikbal ya da Gaziantep'teki e, ismini unuttum, değişik değişik zengin iş adamları. Mal varlığına çöküldü ve utanmazlar yetmezmiş gibi Sayın Akın İpek'in annesinin evine el kondu. Yani böyle harami bir zihniyet, bir topluluk, böyle bir ortamda yaşamışız. Yetmiyor, hem bunları gasp ediyorlar senden, bir de diyor illa seni cezaevine atacağım. Niye? Suçum ne? Söyleyemeyiz, gizli. Dokuz ay boyunca söylemediler. Ama tutuklarken işte darbeye teşebbüs, bilmem falan filan, silahlı terör örgütü üyeliği. Normalde bir terörist denilen kişinin evinde ne aranır? Bomba, silah vesaire aranır. Dediler ki hakim bey, kitap var mı? Kitaplara bakıyoruz. Okuduğun şeylerle ilgileniyorlar. Dedim alın bakın. Bula bula Siirtli bir sanatçı, bir sanatçının müzik C D'sini götürdüler. Benim oğlanın çok sevdiği bir Arapça şarkılar söylüyor. O C D'yi götürdüler jelatinli olduğu halde. Ya dedim bu müzik C D'si olsun delil diye aldılar götürdüler. Dijital ya. Ondan sonra cep telefonlarımızı götürdüler, bilgisayarı götürdüler ve bugüne kadar rapor yok. Bilgisayarları da telefonları da vermiş değiller. Bunlar gittikten sonra bizi tutukladılar tabii delilsiz. Hakime nerede deliller dedim. Kaçtı gitti duruşma salonundan, utanmaz. Daha sonra intihara teşebbüs etti. Onu başka bir zaman anlatmıştım size. Ee, benim ruhsatlı silahım vardı. Glock marka, paramızı vererek almıştık. Hakimlere ruhsatlı silah vermişlerdi. Çok güzel bir silahtı. Allah'a şükür kullanmak kullanmak nasip olmadı. Fakat atışlarda birinci gelmişti. Yani gerçekten e, bakım ihtiyacı olmayan güzel bir silahtı. Hanıma telefonda dedim, bu ahmaklar yarın öbür gün gelirler. Bu sefer e, ruhsatı da iptal ettiler ya, silah bulundurmadan işlem yaparlar. Söyle gelip alsınlar silahı. Güya bir teröristin evine geliniyor fakat silahı götürmüyorlar. Müzik C D'sini götürüyorlar. Okuduğum kitaplara bakıyorlar. Yani sana ne kardeşim ne okuduyorsam ya.
Kur'an-ı Kerim'in bile define yayınlarının de, diye Kültür Bakanlığı bir şirket mührü var, şeyi var, Diyanet'in mührü var. Oğlum bana hediye etmişti böyle güzel mavi renkli. Geldiler aldılar benden. Niye? Bunu okuyamazsınız. İlla bizimkini okuyacağız. İyi dedim, getirin bakalım. Diyanet'in Kur'an-ı Kerim'ini getirdiler. Bu kadar yobaz, bu kadar zalim, hukuktan anlamadıkları gibi ahlaktan da uzak insanlarla iç içe yaşamaktan Cenab-ı Allah kurtardı bizi. O nedenle bazen düşünüyorum, yani düşünüyorum da hakikaten insan olay bir başına, bir olay başına geldiğinde üzülmeyecek. Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor, şer zannettiğiniz şeylerde hayır, hayır zannettiklerinizde şer olabilir. Evet, e, burada Avrupa'yı anlatıyordum. Buradaki e, dün hava güzel, e, sahil kenarına düzeltiyorum. Bu sabah e, göl kenarında güzel bir e, su kenarı var burada. Oraya gidip kitap okuyayım dedim. Baktım yine bu sefer gençler, aileler, şu böyle e, yelek giymişler, e, şeyleri şişirmişler, böyle botları vesaire rafting yapacaklar. Bir sürü böyle e, botlar vesaire ve kaldığım yerde küçük bir yer. Ya dedim bu insanların ne kadar güzel böyle yaşam dolu, eğlenmeyi biliyorlar, kavga etmiyorlar, vakitlerini spor yaparak harcıyorlar. Ve buradaki en düşük gelirli kişi de bunları yapabiliyor. Çünkü devlet e, bir kişiye adil gelir toplandığı için en düşük asgari ücret sahibi bir kişi bile Türkiye'deki ve Orta Doğu ülkelerindeki e, en iyi standarttaki insanlardan çok daha iyi koşullarda yaşayabiliyor. Ülkemize acıdım. Yani hayatında belki böyle bir kere tatil yapamamış insanlar var. Örneğin benim babam gibi. Garibim küçükken hatırlıyorum, belediyede bekçiydi. Tatilde bile Mersin'e giderdi portakal toplamaya. Oradan kazandığı parayla gelip işte bizleri okutmaya çalıştı. Böyle bir babanın üç çocuğunu K H K ile attı bu ahlaksızlar. Bu hırsız herifler. Eskiden hırsızlar insanların paralarına dadanırdı ama şimdiki hırsızlar diplomalarına, hayatlarına dadanıyorlar. Garip olanı değerli dostlar, böyle yamyam ve hırsızları halkın çoğunluğunun e, görememesi ve alkışlaması azı zaten çileden çıkartan bu.
Yani harami ve ahlaksız, diplomasız bir güruh, bir kesim el üstünde tutuluyor. İyiler ise dışlanıyor. Yazarları dışlamışız, gazetecileri dışlamışız, grup yorum üyeleri diye bir şey kalmadı. Hepsini hapse attılar. Avukat Selçuk Kozağaçlı dört beş yıldır cezaevinde. Selahattin Demirtaş bir parti lideri, sırf seni başkan yapmayacağız dediği için beş yıldır cezaevinde. on yedi yirmi beş Aralık polisleri bakan çocuklarına suçüstü yaptıkları için bir polis bunlar, devlet bunlara görev vermiş. Demiş hırsız görsen yakala. Ama yakaladıkları hırsız bakan çocuğu olduğu için yedi yıldır cezaevinde. Yani gel de böyle bir toplumda yaşa. Ve bu insanlar, bu polisleri, hakimleri içeri atanlar halen iktidardalar. Halen halk alkışlıyor. Böyle bir toplumda insan mutlu olabilir mi? Değerli dostlarım, hakikaten zulme maruz kalıyorsanız, dünya görüşünüz ne olursa olsun, yaşam tarzınızdan dolayı aşağılanıyor ve e, soru, haklarınız gasp ediliyorsa hiç çekinmeyin. Biraz belki sıkıntılı bir süreç olur, bir iki yıl, ama inanın iyi ki gelmişim diyeceksiniz. Bırakın o şeyi, terk edin, gelin. Dün haberlerde gördüm, kahroldum. Ee, işte neymiş? Süt parası veriliyor cezaevinde olan ailelere. Operasyon yapılıyor. Ve muhalifim diyen gazeteler de sözcü gibiler utanmadan bir marifetmiş gibi yayınlıyorlar. Ya Allah'tan korkun ya. Savaşta bile kadınlara ve esirlere, savaşta çocuklara, hastalara dokunmaz. Savaşta. Kocası tutuklu, oğlu tutuklu. Açlıktan ölsün mü bu insanlar? Normalde devletin görevi tutukladığı insanın ailesine bakmaktır. Şayet devlet devlet gibi ise, ama bizim eşkıyalar güruhu organize bir suç örgütüne dönüşmüş kişiler, devlet makamlarını işgal edenler, bu insanları neredeyse çorba paralarına dahi göz dikiyorlar. Ve o az buçuk milyonda bir, zaten iyiliksever insanlar da azalmış, o iyilik yapar insanları gidip cezaevine tıkıyorlar. Böyle korkunç, acayip bir zaman. Yani insan aklı almıyor. Sonra Türkiye Tribünal diye bu hafta Belçika'da çok önemli bir e, halk mahkemesi kuruldu. Dünyanın sayılı yargıçları geldiler orada e, on beş tanığı dinlediler.
Adam kaçırmalar, işkenceler vesaire bir sürü önemli tanıklar gitti orada açıklamada bulundu. Muhalifim diyen Sözcü, Cumhuriyet ve Halk T V gibi yerlerde haber konusu bile yapılmadı. Yani sadece iktidar değil, Türkiye'deki bize muhalif de ahlaksız. Hepsini tenzih ediyorum. İçlerinde güzel insanlar da var ama maalesef öyle bir pis bir düşünce var ki benden değilse, yani bir, bir gruba kin gütmüşlerse e, o insanlar ne, ne gelmiş başlarına umurlarında değil. Böyle bir e, mahallecilik, pis bir mahallecilik, pis bir grupçuluk, ahlaksız yahu. Bunlar insan kardeşim, insan ya. Yani hayvan, hayvana bile zulüm yapılmaz. Doğayı, canlıları koruyalım diyoruz ama insanlar öbür tarafta feryat ediyorlar. Çoluk çocuk, soykırım boyutuna varan bir şey var. Gözlerini kapatmışlar. A K P ile aynı ağzı kullanıyorlar. FETÖ de FETÖ. FETÖ kadar taş düşsün kafanıza. Bir okulda çalışmak veya bir bankaya para yatırmanın suç olmadığını bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama işinize gelmiyor. Evet değerli dostlar, maalesef e, Türkiye'yi, Türkiye gündemini konuşunca insan geriliyor. Yani o kadar ahlaksız bir yapı var ki yani insanın aklı almıyor. O nedenle inanın Türkiye'deki mazlumlar olmasa ya da insan doğup büyüdüğü yer, vatanımızı seviyoruz. Ee, masumlar var içlerinde, bilmeyenler var, cahiller var, hastalar var. Yani onlar olmasa hiç ne Twitter'a gireceğim, ne sosyal medya, Türkiye ile ilgili hiçbir habere bakmak istemiyorum. Yani hiç mi pozitif bir şey olmaz, hiç mi güzel bir şey olmaz? Devlet, devleti yönetenler sorunları çözme yerine sorun üretiyorlar. Sorun üretmek üzerine kurulu bir devlet yapısı var. on yılda bir halkının tepesine çöken derin devlet denilen eşkıya sürüsü var. Uyuşturucu ticareti yapıyor, gemicikler paralar biriktiriyor, halkın malını gasp ediyor, adam öldürüyorlar. Fakat bu insanlar baksan en büyük vatansever, en büyük Atatürkçü, en büyük milliyetçi, en büyük İslamcı, belli şeylerin arkasına sığınarak eşkıyalık yapıyorlar.
Bir yerde iki tane devlet olmaz, tek devlet olur. Meşru seçimlerle gelen derin merin vesaire olmaz. O derin eşkıya demektir. Derin terör örgütü demektir. Halka hesap vermeyen, meşruiyetini anayasadan ve kanundan almayan her şey gayrimeşrudur. Hakim ve savcıların sorgulayamadığı, milletvekillerine hesap vermeyen, şeffaf olmayan her şey gayrimeşrudur. Evet değerli dostlar, normalde Avrupa'daki gözlemlerimi aktaracaktım. Fakat ister istemez Türkiye'yi anlatırken insan tabii üzülüyor, geriliyor. Fakat inşallah geçecek bunlar. Sizlere son olarak yayını kapatmadan önce zulme maruz kalıyorsanız durmayın, çıkın gelin. Çıkın gelin. Zorlan, belki biraz zorlanacaksınız ama sonucu gerçekten güzel olacak. Çünkü dışarıda hakikaten bambaşka bir medeniyet var. İnsana değer veren bir dünya var. Ee, mazlum olduğunuzu kanıtlayan belgelerle gelirseniz ilticanız kabul ediliyor ve hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ee, en azından bundan sonrasını veya çocuklarınızın geleceğini kurtarın. Ee, ne zaman Türkiye hukuka döner ve e, istenen seviyede demokrasi olursa o zaman dönebilirsiniz veya vatan hasretini giderebilirsiniz. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim.